Evet arkadaşlar, bugün soru cevap videosu 500 abonede yapacağım demiştim ama yapamamıştım. Zamanım yoktu. Evet, bugün soru cevap yapacağım. Hadi başlayalım. İlk sorumuz, hangi takımlısın? Arkadaşlar ben Galatasaraylıyım. İkinci soru. Oyun oynuyor mu? Oynuyorsan hangi oyun oynuyorsun? En çok arkadaşlar Minecraft oynuyorum. Üçüncü, en sevdiğin oyun 10 tane söyle. Ben o kadar da oyun oynamıyorum. Ama aralarından var. Sayamam o kadar da. En sevmediğin oyun 200 tanesi söyle. Abart. YouTube'a başlama amacım eğlenme, arkadaşlarımın olması, bu kadar. Daha fazlası da var ama video çok uzun olmasın. YouTube'a başlama hedefin ne? Hedefim yok arkadaşlar. 100 milyon abone ne yapacaksın? Allah bilir ne yapacağım. İleride mod vermeyi düşünüyor mu? Arkadaşlar mod vermeyi düşünüyorum ama ne zaman vereceğim? Orası bana kalmış. En sevdiğim film ne? Film izlemiyorum arkadaşlar. 10. soru. En sevdiğin dizi ne? Dizi izlemiyorum. Yüzünü göstermeyi düşünüyor mu? Düşünüyorsan kaç abonede? Arkadaşlar 10.000 abonede düşünüyorum. 12. soru. Lahmacun sever misin? Sorularım bu kadar. 500 abonede benim sorumun cevapla. Tabii şu an yorumun cevaplanmış. Arkadaşlar 1000 abonede de soru cevap yapacağız arkadaşlar. Sorular bu kadardı. Arkadaşlar atmadığınız için bu kadardı sorular. Atsaydınız böyle olmazdı. Topluluk kısmında atma arkadaşlar. Topluluk kısmına da bakmayı unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu videodan sonuna geldik. İnşallah bu videoyu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Bay bay.